Vedat Muriç'e pas. Vedat Muriç kontrol. Vedat Muriç çekti. Vedat Muriç plasesi dışarı gidiyor. Offside bayrağını kaldırıyor Emre İsoy. Uzun gönderdi Fenerbahçe ceza sahasına kadar. Dirar orada. Ceza sahası içinde tehlike büyük, dışarı vuruyor. Ozan. Ara pas Vedat Muriç ceza sahası içi. Vedat Muriç. Vedat Muriç kaleci Ertaç. Offside bayrağını kaldırdı Emre İsoy. Stancu içeri hareketlendi. Soner ceza sahasında. Yerden kademede Stancu bomboş vurdu yan ağlarda. Çok büyük bir hata. Jailson çimleri yumrukluyor. Jailson kendisine çok kızdı. Candeias bir kafa dışarı gidiyor. Vuruşu yapan Sefa Yılmaz. Hasan ceza sahasının içine doğru gitti top. Stancu kontrol. Stancu plase kalecide kaldı. İkinci pozisyon. Son anda çizgide bir müdahale Altay. Korner. Müthiş bir an yaşandı Eryaman stadında. Dirar. Vedat Muriç. Jailson, Vedat Muriç. Vedat Muriç, kaleci Ertaç. Çok dar bir açıdan şansını deniyor Vedat Muriç. Soner. Yanında Stancu. Stancu. Stancu vuracak. Stancu vuruyor dışarı. Ozan. Emre bıraktı Vedat Muriç karşı karşıya. Vedat Muriç Ertaç. Mutlak bir gol şansından yararlanamıyor Vedat Muriç. Ferdi. Stancu destek bekledi. Elle oynama. Sarı kart Hasan. Erdem. Seken top ağlara gidiyor. 1-0 öne geçiyor Gençlerbirliği Stancu. Gençlerbirliği 1, Fenerbahçe 0, 61. dakika. Halil İbrahim Polomat değişikliği.
Giren oyuncu 39 numaralı formasıyla Pierre Polomat.
Dördüncü hakem uyarmadı Murat Erdoğan'ı. Murat Erdoğan Alper Ulusoy'u daha çıkmamıştı.
Garry Rodrigues Fenerbahçe'de oyuna girmek için hazırlanıyor. Candeias, kaleci Altay. İkinci gole yaklaştığı an Gençler Birliği'nin. Ferdi ceza sahasına bir vuruş. Son anda müdahalesi var Ertaç'ın. Tolgay. Dirar. Oyunu durdurdu. Alper Ulusoy. Dirar sarı kart gördü. Ferdi ceza sahasına yaptı ortayı. Ture, Vedat Muriç yerde. Rodriguez. Tolgay. Tolgay bıraktı. Emre şut! Muhteşem bir gol! Emre Belözoğlu klasını konuşturuyor başkentte. 81. dakika Emre. Vedat Muriç ara top istedi. Şimdi aldı o topu. Vedat Muriç ceza sahası içinde çaprazdan girdi. Vedat Muriç 2-1. Hayır, offside. İbrahim Bozbey bayrağını kaldırıyor. Emre.
Müsabakanın ikinci yarısı en az 5 dakika daha devam edecektir.
Rodriguez topu önüne almak istiyor ceza sahası içinde. Polomat ve Rodriguez. Vedat Muriç, Rodriguez, Rodriguez kale boş.
Gençlerbirliği'nde sarı kart gören oyuncu 21 numaralı Format Daniel Candeias.
Rodriguez, kaleci Ertaç. Rodriguez'in itirazları. Üstüme gelmeyin diyor itiraz etmek için Alper Ulusoy. Sio. Falet. Devam. Ve son düdük. Maçın skoru Gençlerbirliği 1, Fenerbahçe 1.